Merhaba, günaydın, iyi günler. 17 Ağustos 2024. Dün İzmirlilere büyük bir acılı haber geldi. Yamanlar yangını. Ben de çok üzüldüm ve ağladım. Çünkü o ormanları söndürme ekiplerinde çalıştım. O kaplumbağaların, o gözle görünen görünmeyen küçük hayvanların, böceklerin çaresizliğini ve bir saniye içerisinde kül olduğunu, o anne kuşların yavrularını terk etmemek için ağaçların dallarında ve keklik gibi yerlerde nasıl yumurtaların başında durduğunu, yavrularını terk etmediğini büyük bir acıyla, hüzünle görürsünüz. Bizim zamanımızda yangına müdahale ederken köylü, Sandılı, Cumavalı, Çatalcalı, Efemçukurlu kadınlar özellikle yol kenarlarına su çıkarırlardı. Biz bazen eşeklerle, bazen katırlarla, bazen atlarla, bazen yayan su götürürdük. O alev seni kurutur. Çalıyla söndürürsün, kürekle söndürürsün, tırmıkla, bazen tağra balta kurarsın, böyle dalları kesersin ki yangın ilerlemesin diye. Bu yangında bir kahramanlar gördüm. Kahramanlar. Özür dilerim. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Kuryeler. Evet. Kuryeler. İzmir'i örgütlediler. Su ayran yetiştirdiler. İhtiyaç yetiştirdiler. Kuryeler. Kuryeler. Kahraman kuryeler. O götürdüğün ayran değil, Koca Yusuf'a mermidir. Hani bakarsın ya ardına bir gelen var mı diye. Umutsuzum ama belki bir gelen bir kalan olabilir. İşte o andır anafartalar. Düşmanın topu, mermisi, sesi, sedası. İşte o andır. <clears throat> Gelen bir ayran, bir su. Sen kahraman kuryeler. Atana rahmet.
Yalnız bırakmadın Sakarya'yı, Afyon'u. Hani vardı ya, ordular ilk hedefiniz Akdeniz. İşte o, işte o an, işte yeni bir ateş, kıvılcım, ateşe ateş oldun. Senin ateşin tarihe eş oldu. Sen sadece su taşımadın. Bir kaplumbağanın ağırlığını, bir tavşanın ürkekliğini, bir yılanın toprağa hasretini taşıdın. Sen Börklüce'nin, Börklü Mustafa'nın torunu. Sen Torlak Kemal'in nefesisin. Sen dağlarımızda açan narin bir İzmir çiçeğisin. Simavne Kadısıoğlu Şeyh Bedrettin seni alnından öptü. Sen ayran değil, geleceğe umutlarımızı taşıyorsun. Senin ellerindedir geleceğimiz. Sensin oyunları bozan, sensin umut dağlarını delen, Kuvayi Milliye'nin askeri. O gözler senin, o gözler Mustafa Kemal'in.